Sayın izleyiciler, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Toprak Ana Yol üzerinde röportaj yapacağız. Burası Kahramanmaraş Onikişubat ilçesine bağlı Sadıklı Mahallesi. Muhtarımız da yanımızda, Dede Can arkadaşımız. Türkiye'de başka dede muhtarı da daha denk gelmedim. Türkiye'nin ilk dede muhtarı. Evet muhtar, kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönem.
İlk dönem seçildiniz. E, bu mahallenin de ilk muhtarı sayın izleyiciler.
Evet.
Köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı. Önceden işte e, özel idareler yapıyordu yolların asfaltını. Şimdi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi yapacak. Muhtar seçildikten sonra bu yolun asfaltlanması için müracaat ettiniz mi Büyükşehir Belediyesi'ne?
Ettik. Et, ettik.
Evet. Ne zaman ettiniz efendim?
Ee, ilk e, iki bin on dört, e, iki bin on dört yılında müracaat ettim.
Evet. Evet.
iki bin on beş yılında müracaat ettik. Daha yeni bu Kümpelli tarafında çalışmamız var. Ee, daire baş, Sayın Daire Başkanımızla görüştük. O da yapacaklarını söyledi.
Ne zaman yapacaklarmış efendim?
Ee, asfaltı bahara doğru dedi.
Asfaltı ne zaman yapılacak? Bu bahara yapılacak.
Evet.
Evet.
Oranın kavuştumuydu. Ora bele kadar. Oradan bu tarafa da şirkete verilmesini söyledi.
Şirkete mi verilecek dedi.
Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler, burada yanımızda da e, köy halkından isimli efendim Ali Kahraman.
Ali Kahraman.
Evet, Kahramanmaraş'ın kahraman evlatlarından bir tanesi Ali Kahraman sayın izleyiciler. İşte Kahramanmaraş'ta kahramanlık ünvanı da verildi. Ancak işte Kahramanmaraş'ın kahraman evlatlarının yolları gördüğünüz gibi ham toprak sayın izleyiciler. Uğur Bey, orayı da gösterelim. Bak taşlı tarla gibi. Burası viraj sayın izleyiciler. Evet. Kaç yaşındayız efendim?
yetmiş yaşındayım efendim.
Evet. Hiç asfaltla tanıştın mı efendim?
Yok. Hangi asırda yaşayacak? Bu asırda daha asfaltsız yol kaldı mı?
Evet.
Ha.
Asfaltsız yol Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde var sayın izleyiciler.
He.
İşte gördüğünüz gibi bu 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 çağda toprak.
He. Hiçbir yerde yok. Bizim burada var.
Oysa ki Kahramanmaraş'ın kahraman evlatları da AK Parti'ye gönül vermiş bir vatandaşlar.
Vatandaş
Doğru mu efendim?
Vatandaşık ha.
Ha, Türkiye'de en fazla oy aldığı ikinci il e, Konya'dan sonra işte Kahramanmaraş AK Parti'yi de destekliyor, gönül vermiş ancak hizmet almamış.
He.
Doğru mu efendim?
Almadık, hizmet almadık evet.
Evet. Arkadaşımız diyor ki ya ben öbür dünyada mı göreceğim acaba asfaltı?
He.
Gözlerim açık gidecek diyor.
He. He.
Değil mi efendim?
Hangi asırda yaşıyor? Böyledir.
Evet. Evet muhtarım. Halk sizi muhtar seçti. Dedi mi ya muhtar e, bu yolumuz ne zaman asfaltlanacak? Sor, soruyorum efendim.
halk demez olur mu? Tepki bilene görüyoruz.
Tepki veriyor.
Evet. Ne zaman ne zaman asfalt olacak?
Evet. Artı öğrenci servisi taşıyor muhtar arkadaşımız sayın izleyiciler. Kale Kaya mahallesi var. Kaç kilometre efendim buradan orası? Bu öğrenci servisini yakınlaştıralım, evet.
on kilometre mi? on kilometre herhalde.
Var, gelir mi on kilometre?
Gel. Doğru. Doğrudur.
on ya sekiz on kilometre arasında sayın izleyiciler.
Evet.
Ben dün bu mahalleye kadar geldim. Buradan yukarıya gitmek gözüm kesmedi. Dua ederek gittim. Onu da belirtmek istiyorum. Arkadaş muhtarımızın oğlu, Kalekaya Mahallesi muhtarı gelirken gördü yolun içinde koca koca taşlar var. Doğru mu efendim?
Evet, yollarımız
Evet, yani aracın kartelini vurmamak için yol içerisinde de yol aradık. Yani burada da işte gördüğünüz gibi taşlar var. İşte çamur olmuş. Ha, şu anda ne zamandır yağmur yağmıyor?
Buraya mı?
Bir hafta. Bir haftadır yağmıyor.
Bir haftadan beri yağmur yağmıyor.
Ya yağmur yağsa buradan araçlar zor çıkar. Zaten e, birinci viteste zor gittik.
Zor çıkamıyor. Zor çıkıyor. Zor.
Kaç tane öğrenci taşıyorsunuz efendim?
Ve iki, e, iki sefer yapıyoruz. İki sabah, iki akşam.
İki sabah, iki sefer mi gidip gidiyorsun?
Evet. İki kere gelip gidiyorum.
Sen iki defa gidip geliyorsun.
Evet.
Evet. Başka bir servis daha mı var?
E, Yusufların, e, Sadıklı Yusuflar Mahallesi'nin evet.
Karşı taraf.
O da iki kere yapıyor. kırk tane çocuk var işte. Onar tane götürüp.
kırk tane çocuk var sayın izleyiciler.
Evet.
Bu yolu çamur yolu ve top, ham toprak yolu kullanıyor. Bir tarafı uçurum. Ee, yani anlatmak olmaz. Mutlaka gelip yetkililerin görmesini istiyoruz. Ee, insan hayatı önemli olduğunu belirtiyoruz. kırk tane öğrencimiz burada, çocuklarımız, çocukları, vatandaşlarımız çocukları bu yolu kullanıyor. Allah muhafaza, oradan bir kaysa bırak yani aracın parçasını dahi yukarıya çıkaramazlar. O kadar ki yer bozuk, uçurum. Oraya en azından asfaltlanmadan daha önce biz bir bariyer yapılmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet. Evet.
Bariyer yapılmasını istiyoruz ki insan hayatının önemi dikkate alınmasını istiyoruz. Buradan ben öncelikle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç'a sesleniyorum. Sayın Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım'a sesleniyorum. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyorum ve Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Toplantıya katıldınız mı efendim? Cumhurbaşkanı'nın Ankara'da yapmış olduğu toplantılara.
Katılmadım.
Ka katılmadınız.
Çağırırlarsa gideceğiz inşallah.
Ee, sağ Kalekaya Mahallesi muhtarı ile Gölkaya Mahallesi muhtarı katılmış Fahri Kaypak arkadaşımız ve e, Mehmet Birinci arkadaşımız. Aynı zamanda şair arkadaşımız. Şiir kitabı da yayınlamış. E, ben bu yolla ilgili de bir şiir yazacağım. Onu da ben yayınlayacağım sayın izleyiciler. Ben de işte şiir yayınlıyorum her sayımızda bir tane. Sayın e, Cumhurbaşkanımızdan ben e, özellikle desteklerini bekliyorum. Burası e, gönül vermiş. Cumhurbaşkanımızı da çok seviyor e, vatandaşlarımız.
Evet. Aynen öyle.
E, toprak yoldan, çamur yoldan kurtarılmasını istiyoruz artık bu Kahramanmaraş'ın kahraman evlatlarının. Yol çok bozuk Sayın Cumhurbaşkanım. Bir defa gel, eğer ise gelirseniz buraya gelen bir vatandaş yetkili buraya bir daha gelmek istemez. Ancak burada üç dört tane mahallenin halkı burada ikamet ediyor. Nüfusumuz ne kadar efendim?
yedi yüz beş
yedi yüz beş. Orada da beş yüz yirmi nüfus var. Göl, e, Gölpınar'da da üç yüz civarında nüfus var. Hacılar var, doğru mu efendim?
var.
Çamlıbel var orada.
Ya, ha, Çağırgan var.
Çağırgan mı var?
Çağırgan, Hacılar, Gölpınar, Sadıklı, Kalakaya Mahallesi.
Evet, mahalleleri var. Burada bu yolu kullanıyorlar. Toprak, ham toprak çok virajlı ve çok taşlı taşlar var.
Evet. Beş mahalle.
Ee, Gölpınar'a e, gelirken o bir taraftan ben zannettim ki burası orman yolu zannettim. Yani e, o kadar bozuk orası. Doğru mu?
O, Doğrudur.
Evet.
Orman yolundan daha berbat.
Evet, orman yolu buradan düzgündür.
Evet.
Onun için biz buradan yetkililerin tamamına sesleniyoruz. Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım'ın da bu konuda belirleyici olmasını istiyorum. Ancak burayı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi yapacak ama devletin de yardım etmesini istiyoruz.
İstiyoruz.
Yani en azından sesler, sesimizin oraya duyurulmasını istiyoruz. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'nin e, dede muhtarı burada. İsmi Dede. E, Can muhtarımız.
Evet.
Soyadı da Can. E, kendi gibi e, güzel, misafirperver. Bir de bu yörede fındık yetişiyor sayın izleyiciler. Onu da buradan belirteyim. Doğru mu efendim? Bize ikram etti.
Evet, aynen öyle.
E, Kahramanmaraş'ın Vatandaşları misafirperver, cana yakın. Ancak hizmette unutulmuş sayın izleyiciler bu bölge. Biz hizmette unutulan bölgeye hizmet yapılsın diyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla sesini duyuran Dedecan muhtarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.